Bir bilgilendirme var mı OSB Başkanlığı'na? Çünkü sanayicinin temsilcisi, sözcüsü Sizsiniz.
Evet.
Bu da size bir bilgilendirme oldu mu o taraftan?
Bundan bir ay önce Alparslan Baki Bey'in yanına vardık, ziyaretine vardık. O çay içerken kendileri dedi ki başkanım, dünyadaki 4 tane en büyük değerleme şirketinden biri buranın fiyatsal olarak, rakamsal olarak değerlemesini verdik. Yakın zamanda da çıkar bu. 11.30'a veya 12.30'a biz bu holdingi satlığa çıkartmış olacağız dedi.
Evet.
Bunu kendileri bize söyledi ve biz de kendisine dedik ki kıymetli CEO'm, biz bunu sanayicilerimize, gelen ziyaretçilerimizle paylaşabiliriz değil mi dedim. O da paylaşın başkanım, sorun yok dediler. Bir ay önce biz bunu birlikte görüştük Osman Bey.
Evet.
Yani.
Devamen diyor ki yapılacak ihaleler TMSF